Bölümün başında AK Parti Gaziantep Milletvekili Sayın Ali Şahin yine bizi mecliste beklemekte. Sayın Şahin, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum Banu Hanım.
Çok teşekkürler. Ee, geç saatlere geldik aslında. Sizin de mesainiz devam ediyor. Bizimle ve izleyicilerimizle paylaşabileceğiniz yeni bir bilgi var mı? Ee, zira AK Parti milletvekilisiniz ve e, orada farklı bilgiler de size elbette ki ulaşıyordur.
Evet.
Ve bu yaşananlara ilişkin değerlendirmenizi de rica edeceğiz.
Evet. Öncelikle ben e, bizi izleyen bütün halkımızın, e, bütün İslam aleminin Berat Kandilini kutluyorum. Ve umarım bu mübarek kandil gecesi bütün İslam aleminin ve hatta bütün insanlığın bütün sıkıntılarının sona ermesine bir vesile olur. Bunu da buradan e, bir dua olarak iletmiş olalım. E, sürecin e, yoğun bir e, diplomatik e, müzakerelerin sürdüğünü söylemek gerekiyor. Bunun için e, çok sayıda işte haberlere, haber sitelerine, e, medya organlarına yansıyan bir takım haberler var. Ancak e, bu haberlerin doğruluk derecesi hiçbir zaman kesin değil. O nedenle e, Dışişleri Bakanlığımızın bu süreçte yapacağı açıklamaları beklemekte yarar görüyorum. Ancak e, süreci yorumlamak gerekirse açıkçası e, bir milletvekili olmanın yanı sıra uzun yıllar Güney Asya'da bulunmuş, eğitimini Güney Asya'da tamamlamış ve bir think tank kuruluşunun yönetim kurulu başkanlığını yapan birisi olarak sürece bakmakta yarar görüyorum.
Evet.
Bugün IŞİD olayını anlamakta veya işte hemen sınırlarımızın güneyinde ciddi bir terörle yoğrulan bir coğrafya izliyoruz. Her geçen gün teröre daha duyarlı, daha hassas oluşan bir coğrafya söz konusu. IŞİD'i ve bugün Musul'da yaşananları net bir şekilde anlayabilmek adına bundan bir yirmi yıl kadar önceye giderek küresel ekonominin, küresel siyasetin bundan önce nasıl şekillendiğini ve şu bu dönemlerde yirmi yıl sonrasında nasıl bir şekillenme sürecine girdiğini bir analiz etmemiz gerekiyor. Bundan yirmi yıl kadar öncesine öncesine kadar küresel ekonomi ve siyaset veya uluslararası güç, de, güç dengeleri bir takım konvansiyonel savaş yöntemleriyle e, şekillendiriliyordu. Hedef hükümetler veya hedef iktidarlar, hedef coğrafyalar bir takım konvansiyonel savaşlar açılmak yöntemiyle e, küresel menfaatler bu şekilde şekillendiriliyordu. Ancak e, küresel e, şekillendirme, siyasi ve e, ekonomik şekillendirme e, son yirmi yılda farklı bir boyut kazandı. Bunun da birkaç önemli sebebi, nedeni var. Bunlardan ilki konvansiyonel savaş yöntemleri e, Veya konvansiyonel savaşlar sonuçları öngörülebilir sonuçlar doğurmuyor. Sonuçları öngörülebilir yöntemler değil. Ne demek istiyorum bununla? Siz ne kadar güçlü savaş mekanizmasına, savaş gücüne sahip olursanız olun veya karşıda savaş açtığınız e, ülke ve coğrafya ne kadar zayıf olursa olsun, açtığınız konvansiyonel savaşın neticesi asla öngörülebilir değil ve bu savaşı kazanmanın bir garantisi, kesinliği söz konusu değil. Birincisi, öngörülebilir olmadığı için e, konvansiyonel savaş yöntemlerine son verildi. İkinci önemli nokta neydi? Konvansiyonel savaş yöntemleri son derece maliyetli savaş yöntemleriydi. Bu açıdan e, siz ne, e, açtığınız savaşla birlikte inanılmaz bir savaş bütçesi ortaya koymak zorundasınız. Ve bu savaşın neticesinde de ortaya koyduğunuz bu bütçeyi tekrar elde etmenin de yine bir garantisi söz konusu değildi. Nitekim açılan konvansiyonel savaşların e, özellikle Batı ülkelerinde, Amerika'da e, çok derin etkileri oldu. Afganistan'a açılan savaşların, yine Irak'a açılan savaşların Amerikan ekonomisine verdiği ciddi hasarlar bugün Amerikan kamuoyunda halen tartışılmakta. E, İkinci sebep olarak buydu konvansiyonel savaşlardan vazgeçilmesinin. Bir üçüncü sebebi ise yine e, karşı tarafa açtığınız savaşta karşı tarafa ne kadar kayıp verdirirseniz verdirin, siz de bu savaşlar sonucunda e, belli oranda kayıplara uğruyorsunuz ve bu kayıplar, e, ülkenize gelen tabutlar sizlere ülke içindeki politikanızda bir baskı unsuru olarak dönmekteydi. Bu üç sebepten dolayı e, küresel güçler, e, evet, bu üç sebep, bu noktaya geliyorum, bu noktaya geliyorum.
Sayın Şahin, hızlıca bugüne gelirsek, çünkü süremiz de kısıtlı efendim, hızlıca bugüne gelirsek, e, buyurun.
Bu üç, üç sebepten, üç sebepten dolayı şimdi küresel e, ekonomik ve siyasi şekillendirmeler artık iki yöntemle gerçekleştiriliyor. Birisi terör örgütleri kullanılmak suretiyle, hı hı. diğeri ise halk hareketlerini e, hedef ülkelere veya hedef hükümetlere yönlendirmek suretiyle. Ne oldu? İşte iki bin bir yılında Afganistan'a yapılan müdahaleden sonra o coğrafyada ciddi anlamda bir otorite boşluğu oluştu ve bu otorite boşluğu bir terör laboratuvarına dönüştürülerek orada çeşitli ülkelerin dokularına uygun terör örgütleri yaratılması için, için uygun bir zemin oluşturdu. Mesela Pakistan için ta, ta, Pakistan Taliban Hareketi, İran için Cundullah Örgütü, yine o dönemde Hindistan için Leşker-i Tayyibe Örgütü gibi örgütler üretilerek bu ülkelere, e, ülkelerin istikrarsızlaştırılması için bir savaş e, yöntemi olarak ortaya sunuldu. Şimdi yine kendi coğrafyamızda, yakın Orta, Orta Doğu'da olsun, Afrika'da olsun bir takım terör örgütleri ortaya sunulmak suretiyle, sürülmek suretiyle işte e, Libya, e, Somali bölgesinde Şebap örgütü, e, Cez, e, Nijerya'da e, Boko Haram örgütü gibi örgütler devreye sokulmak suretiyle oradaki siyasi ve ekonomik şekillendirmeler de bu şekilde gerçekleştirilmeye başlandı. Son olarak kendi coğrafyamızda Orta Doğu'da E, IŞİD örgütü gibi bir örgüt üretilmek suretiyle birkaç önemli hedef vurulmaya çalışılıyor. Bunlardan ilki Türkiye'nin Orta Doğu üzerinde artan nüfuz coğrafyası diyebiliriz. Hı hı. E, son özellikle on yıllık süreç içerisinde Türkiye'nin sadece kendi coğrafyasında değil, Orta Doğu ve Afrika e, sınırların çok ötesinde de nüfus sahibi olmaya başladığını görüyoruz. Hı hı. Türkiye'nin ekonomik olarak büyümesi, siyasi olarak genişleyen nüfuz coğrafyası Batı'da kimi noktaları ciddi anlamda rahatsız etmiş durumda. Tabiri caizse fincancı katırlarını ürkütmüş durumda. Ee, Türkiye'nin önünün kesilmesi anlamında, Türkiye'nin Orta Doğu'daki nüfuz gücünün önünün kesilmesi bağlamında, ekonomik büyümesinin e, durdurulması anlamında bugün e, IŞİD üzerinden Türkiye e, Musul'da bir meydan okumayla karşı karşıya diye, karşı karşıya diyebiliriz. E, önümüzdeki süreçte de özellikle Orta Doğu coğrafyasının var olan yirmi iki e, sınırın da ötesine geçilerek fiziki sınırların yanı sıra bir takım mezhepsel sınırlarla da işte IŞİD gibi örgütlerin de e, devreye sokulması suretiyle e, yeni mezhepsel sınırların ortaya konulmasıyla birlikte bu bölgedeki, bu coğrafyadaki istikrarsızlığın daha da artırılacağını görüyoruz diyebiliriz.
Peki Sayın Şahin, çok teşekkür ediyoruz. Yoğun mesainizin arasında bize de e, zaman ayırdınız. Çok sağ olunuz efendim. İyi çalışmalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.